Değerli tespih sevdalısı dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve afiyettesinizdir. Bugün sizin de görmüş olduğunuz üzere yeni gelen damla kehribarlar var. Ee, bunları size tanıtmak istedim değerli dostlar. Ben her zaman diyorum, benim e, tesbih konusunda her zaman birinci önceliğim damladır. Dostlar, bunun sebebi e, gerek e, materyalin güzel rengi olsun, gerekse yapılan işçilikteki böyle incelikler olsun, gerekse işte kendine münhasır kokusu, ağırlığı, çekimi vesaire vesaire, bunların hepsi benim damla kehribarı seçmemdeki en büyük etmenlerden, etmenlerdendir değerli dostlar. Benim her zaman favorimdir damla. Ee, damla şöyle söyleyeyim, her zaman bir yaz tesbihi olarak geçer değerli dostlar. Ee, çünkü pardon, kış tesbihi olarak geçer. Yazın çektiğiniz zaman değerli dostlar böyle elde yapış yapış böyle şey bir his bırakır. O yüzden ben damlalarımı genelde e, kışın çekmeyi te- tercih ediyorum. E, dostlar ve şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Gerçekten değerli dostlar, şimdi e, damlanın piyasada birçok şeyi var. E, aldatmaya yatkın olunabilecek birçok e, ürünü var. İşte piresi var, mügellefi var, e, ne bileyim e, haşlaması var, birçok şey var. Bununla ilgili daha öncesinde zaten videolar yaptık. Hani bunları şey yapmaya gerek yok. Size tek önerebileceğim, tek bir alıcıdan, tek bir tedarikçiden damla kehribarlarınızı almanız. Ee, bana her zaman şeyi soruyorlar ya, işte damlanın fiyatı ne kadar? Ee, şimdi ben eskiden şu cevabı verebiliyordum ya, işte e, bugün yurt dışı işçilikli bir damlanın fiyatı dört ile sekiz dolar arasında diyebiliyordum. Lakin dostlar şöyle bir durum da var. Şimdi işçiliği belirleyen en önemli materyal tamam hani şeydir, materyaldir. Ama bununla beraber en önemli unsur da usta işçiliğidir. Bugün mesela bir e, damla ben otuz altı bin liraya kadar satıldığını gördüm damlanın. E, ay, damla aynı damla, materyal aynı materyal ama işte ustanın e, yapmış olduğu işçilik bunu değiştiriyor değerli dostlarım. Ben bunları bana tedarik eden değerli dostum Yusuf İslam Kılıç'a buradan sonsuz saygılarımı sunuyorum değerli dostlarım. Eee Ben güvenerek alıyorum ama dediğim gibi hani e, tek bir tedarikçiden almanızı ben size tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Ve zaman kaybetmeden şöyle gelin sağ baştan başlayalım değerli dostlarım. Böyle sağ tarafta değerli dostlar şunu gördüğünüz gibi tekerlek kesim bir e, Ukrayna Damla kehribardır bu değerli dostlarım. Buğulu yapısından dolayı bunu anlayabiliyoruz. Arabik model olarak geçiyor. Ben e, her zaman söylüyorum değerli dostlar, ben şeyi çekmeyi çok seviyorum. E, teker kesim bu model tespihleri ben gerçekten çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. E, bunu görünce o yüzden dayanamadım, aldım. Gümüşle kombinlenmiş bir tespih değerli dostlarım.
Ve gerçekten çok güzel çekimli oldum. Böyle elime aldığım zaman çıtır çıtır iki parmağımın arasında saydırdığım, çok hoşuma giden çok güzel bir tesbih oldu bu değerli dostlar. Yanında ne demiştik? Litvanya dediğimiz şeffaf olan bir e, damlamız var. Bunu da gördüğünüz gibi usta şeffaf delim olarak çalışmış değerli dostlar. Bu tesbihin en güzel özelliği değerli dostlarım, bakın şurada elimden geldiğince yakınlaştıracağım. Şöyle yapayım hatta, umarım görebilirsiniz. Dostlar, şurada bu tesbihte iki adet sinek fosili var. Şöyle göstereyim. Görebildiğinizi düşünüyorum. Şöyle bakayım net diyebilirse. Şöyle göstereyim değerli dostlar. İki tane habbesinde çok güzel böyle karşılıklı sinek e, fosilleri var. Ve gerçekten beyzi kesim olarak geçen çok güzel bir Litvanya damla kehribar değerli dostlarım. Hemen yanında kapsül olarak geçen kapsül kesim diyelim biz buna. Ee, buna şey diyen de var değerli dostlar. Ee, uçlu kapsül diyen de var. İşte yumuşatılmış kesme diyen de var. Ben bunu kapsül olarak söylemek benim hoşuma gidiyor. Gene bunun içerisinde de böyle çok güzel e, şeyler var. E, bakın mesela burada bir böcek fosili var. Yanında e, çok güzel bir e, şey fosili var değerli dostlar. Kanat fosili var. Ayrıca bu tespihteki güzel yanlardan bir tanesi de piyasada çok nadir denk geldiğimiz e, şey fosili. Şurada bakın göstermeye çalışayım size. E, su fosili dedikleri fosil. Değerli dostlar çok nadir denk geliyor. Gene bu tespihimiz de gümüşle kombinlenmiş. Çok güzel, çok değerli bir tesbih. Yanında değerli dostlar Rusya damla kehribar var. Bu da altmış altılık diye geçen küre kesim çok güzel bir e, damla kehribar. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok zevkle meşk ediyorum. Bu tür tesbihlerin kokusu şeffaf olanlara göre bir tık daha fazla. Çünkü bunların süsinit asit miktarı daha fazla değerli dostlarım. Ben bu aralar gerçekten doksan dokuzlu tespihler benim çok hoşuma gitmeye başladı. Gene ucunda bin ayar e, çok güzel kazaziye kombinli çok güzel bir işçiliği olan çok tatlı bir küre kesim damla kehribar. Yanında dostlar bunların içinde benim için kapsülün yeri bir ayrı bir başka. Ben kapsül tespihleri çok seviyorum değerli dostlar. Böyle gördüğünüz gibi ekrana sığmakta da biraz ekrana sığdırmakta da zorlanıyorum. Ama çok güzel çekimi olduğuna inandığım böyle çıtır çıtır harika bir sesi. Böyle çektiğiniz zaman birkaç dakika çektiğiniz zaman harika bir esans yayan bir tesbih bu tesbih ve benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca gümüşle kombinlenmiş. Bu böyle çektiğiniz zaman aşağı doğru da kendini çekmesi benim inanılmaz hoşuma gidiyor değerli dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Dostlar bu video e, size yeni gelen bu ürünleri göstermek için de dostlarım hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiye kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum efendim. Esenliklerle kalınız.